Buradaki işimi bitirdim arsadan oradakileri. Şimdi diğer tarlaya geldim. Bu canlı yayın. Hava yağmura basıldı sanki var ya. Şuraların otunu yoldum arkadaşlar bu bölgenin. Geldim bak buraların otunu yoluyorum. Zirai ilaç kullanmadığımızdan sırf ot. Şu otlara bakın. Bura kaldı. Bir de şu üst taraftaki parça kaldı. Şu bölgelerin otunu yoldum maşallah. Seneye elmalarımız da tutar inşallah arkadaşlar. Şu hurmalara bakın maşallah ya. Zirai ilaç yok. Bak üç tane tutmuş bir dalda maşallah. Kakaolu. Siyah hurma arkadaşlar. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz bir yıllık aşı. Kakaolu hurma. Maşallah. Hurmaya bakın arkadaşlar. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Sloganımız çok doğru çıktı arkadaşlar. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz olabiliyor. Bu siyah kakao olur mu arkadaşlar? Şu bölgenin otunu da yolacağım inşallah, buraya bitirdim mi? Arkadaşlar nara bakın maşallah ya. Allah Allah. Taşıyamıyor, taşıyamıyor. Şunlara bakın arkadaşlar. Bunlar Hicaz nar değil arkadaşlar. Doğal ekşi nar. Tamamen doğal. G D olayı falan yok. Şu meyve bakın taşıyamıyor, kolları eğiliyor ya. İlaç da yok, gübre de yok. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Projeme destek olun. YouTube kanalıma abone olun. İzlenme sayısı artsın arkadaşlar. Takipçi sayısı artsın. Abone sayısı. Biz bu işi yapalım arkadaşlar. Şunlara bakın maşallah ya. Zirai ilaç, kimyasal gübre kullanmadan oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken abone ol tuşuna basmak, paylaş tuşuna basmak, basmak. Diğer arkadaşlarınıza da anlatın durumu arkadaşlar. Onlar da görsünler. Projemi uygulayalım. Kışın ağaç dikme zamanı geliyor artık. Bir iki ay ağaç dikilir.
Bu ağaçlardan dikelim arkadaşlar. Torunlarınız da böyle zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz narlardan, şeftalilerden, elmalardan, hurmalardan bulabilsin. Ben bunu yapmazsam arkadaşlar kimse yapmaz. Şunda hurmaya bakın maşallah ya. Bir yıllık aşı maşallah siyah kakao olur mu? Nasıl tutmuş ya. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. İlaç da yok, gübre de yok. İlaçsız, gübresiz nar var, <coughs> yarı yarıya kar var. Kanalıma abone ol. Abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Tüm sebzeleri, meyveleri zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretiyoruz. Pazardan, marketten aldığınız tüm sebze, meyve, gıdaları tamamen doğal olarak üretiyoruz arkadaşlar. Bunu iki dönümde bak böyle iki dönümde yapıyorsak, üç dönümde yapıyorsak, üç bin dönümde, beş bin dönümde de yaparız arkadaşlar. Bize gerekli olan sadece ve sadece tarla. Tarla olmama yardımcı olun arkadaşlar. Projemi uygulayalım. Torunlarınız, onların da torunları, onların da torunları bulsunlar böyle ürünleri. Bu siyah incir arkadaşlar. Otun önce yolduğum yerlerin lahanaları bak büyümüş arkadaşlar maşallah. Zirai ilaç yok bunda arkadaşlar. Kimyasal gübre de yok. G D O hormonu hiç yok. Biraz geç oluyor ama. Olsun. Ama ne tertemiz ürün oluyor. Zeytin var arkadaşlar. Maşallah şuna bakın maşallah. Kuş gibi meyve var maşallah. Nar var, zeytin var yan yana. Şu zeytinlere bakın maşallah. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz oluyor mu? Oluyor. Yanında da nar var. Bu ağaç beş yıllık ağaç arkadaşlar. Kimse inanmıyor buna. dört yıllık mı, beş yıllık mı ben de bilmiyordum. Şundan meyveye bakın maşallah ya. Zirai ilaç, kimyasal gübre kullanıldığı zaman dokuz on defa uygulama yapıyorlar arkadaşlar. Bundan iyi olur mu arkadaşlar? Ne güzel bak zeytin oluyor. Tüm dallarında var bak. Yanında da nar var. Huş huş maşallah şundan meyveye bakın. Allah Allah. Projeme destek olun arkadaşlar. Tüm ürünleri böyle doğal üretelim. Bak şurada bu tarafa da geçelim. Buranın da otunu yolacağım arkadaşlar. Ömrümüz ot yolmayanla geçiyor. Zirai ilaç kullanmadığımızdan. Lahana otların içinde kaybolmuş arkadaşlar.
Şu nar tatlı nar arkadaşlar. Şu nar ekşi nar. O da ekşi. Arkadaki var. O tatlı. Şu da ekşi. Ekşi nar çıkar. Nar eşkisi isterseniz bak narlarımız bu sene çoğaldı. Ağaçlar büyüdü. Nar, zeytin dört yıllık arkadaşlar. Maşallah hış gibi zeytin var başında. Nar dört beş yıllık. Zeytinler narı geçti maşallah nasıl oldu. Şunda meyveye bakın arkadaşlar. Zirai ilaç yok. Kimyasal gübre yok. G D O hormon hiç yok. Ne var? İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Bu sloganımız arkadaşlar. Şuna bak şuna. Bu sloganımız. Aslında yüzde doksan kar var arkadaşlar. Projeme destek olun. Bunu geliştirelim arkadaşlar. Çin'e satalım, Amerika'ya satalım. İngiltere, Fransa, Araplara satalım. Bunu kim olsa alır, adam memnun kalır arkadaşlar. Niye? Bunu bir, bir defa yediği zaman tekrar ister. Lezzeti diğer ürünlerden farklı bunun arkadaşlar. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz ürün olabiliyor mu? Olabiliyor. Bakın maşallah. Buna zirai ilaç, kimyasal gübre kullanılıyor dokuzun defa arkadaşlar. Bundan farklı mı olur? Bence hiç olmaz. Boş yere masraf. Hem milleti zehirliyorlar, hem de ekonomiye zarar veriyorlar. O ilaç gübre paraları dışa gidiyor arkadaşlar. Maşallah. Narı görüyor musun arkadaşlar? Zirai ilaç, kimyasal gübre kullanmadık bunu arkadaşlar. yüz yıllık ağaçlardan çoğalttık. Yani G D O olayı yok. Kimyasal gübre yok. Zirai ilaç yok. Sadece sulu yok. Yerimiz az olduğundan bak narla zeytin yan yana arkadaşlar. Aynı anda nar da var, zeytin de var bak yan yana olabiliyor yani. Bir dalda bak nar da var, yanında zeytin de var. Şimdi bunları ayrı ayrı diksek arkadaşlar bu ürün var ya yirmi kilo veriyorsa iki yüz kilo verir. Çünkü havalamıyor bak, sıkışıyor adamlarını, köpmeye başlamış, taşıyamıyorlar. Maşallah şuna bak ya. Bunlar ekşi nar arkadaşlar. Nar eşkisi isterseniz bak narlarımız çoğaldı. Ağaçlar büyümeye başladı. Projeme destek olun, kanalıma abone olun arkadaşlar. Tek gerekli olan tarla. Bunları ben tahreyle kesiyorum bak şu fidan kısımlarını, şu küçük yerlerinin, taze yerlerinin. Tahreyle kesip keserle yere çakıyor. Nar gazı çakıyor yani. Fidan parası da yok. İlaç parası da yok. Gübre parası da yok. Şu zeytine bak maşallah ya.
Tam bir türkü vardı, gene aklıma gelmedi ya söyledim. Ha, aklıma geldi. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman. Bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman. Bir daha görek. Gel aman aman yanıma, kıyma yazık canıma. Bir kara kaşan, bir ela göze, gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. İncir var arkadaşlar, bak. Narla incir yan yana. Oluyor mu? Bak hoppa maşallah olmuş mu? Bakın arkadaşlar maşallah şuna ya. Süper bir şey ya. Hmm. Benim çocuklar liseye gidiyorlar. Maşallah şuna bakın arkadaşlar ya. Şurada bir tane daha gördüm. Maşallah maşallah. Onlar kola, cips diyorlar arkadaşlar. Yemem diyorum dinlemiyorlar. Yemem diyorum dinlemiyorlar. Zararlı diyorum dinlemiyorlar. Biz çocukken böyle incirle, üzümle, narla karnımızı doyurdu arkadaşlar. Biz alışmıştık. Süper daha doluyor. Bakın şunlar incire maşallah ya. Siz de böyle yemek istiyorsanız arkadaşlar, tek yapmanız gereken projemi tanıtmama, tarlamama yardımcı olmanız. Başka hiç yapacağınız bir şey yok. Üretim işi bende. Buraya beş yıl önce diktim arkadaşlar. altıncı yıl oluyor. bin dönüm, iki bin dönüm üretebilirim arkadaşlar bu şekilde. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz. Bana tarla almama yardımcı olun, gerisi bende. Rusya'ya satarız, Amerika'ya satarız arkadaşlar, İngiltere'ye satarız, kim olsa alır bu ürünleri. Çünkü başka yerde bulma şansı yok. Aynı cins bulabilir. Bulamaz da büyük ihtimalle. Bu ne lan? Tövbe tövbe ya. Hayvan pislemiş ha. Aynı cins bulduğunu düşün arkadaşlar. Ama ne yapacak? Çok kazanmak için. O kadar masraf ettim diyecek. Çok kazanmak için kimyasal gübre atacak arkadaşlar. Ondan sonra zirai ilaç çıkacak, çürüyor diyecek. Kurt Yani dünyada bu ürünleri başka bulma şansınız hiç yok. İlaçsız, gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Arkadaşlar yağmur geliyor oldu. Hava değişti. Gök gürüldemeye başladı. İlaç da yok, gübre de yok. Ne var? İlaçsız, gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Kilis inciri var, mor incir var, hurma var, elma var, armut, avokado, antep fıstığı, ceviz, kiraz, şeftali, nektari, ne ararsanız var arkadaşlar. Bunların hepsini zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretiyoruz. Siz de İstanbul'dan, İzmir'de, New York'ta, Berlin'de, ondan sonra Moskova'da, nerede yaşıyorsanız arkadaşlar, Paris'te, Londra'da, Avusturya'da, nerede yaşıyorsanız üretme işi, sizin oralara pazarlarınıza gönderme işi bende arkadaşlar. Çocukken böyle incirden, incirlerden, narlardan yiyor diyordunuz arkadaşlar. Ben pazarınıza götürürüm öyle işleri. Çok dikersek istediğiniz dünyanın istediğiniz ülkesine gönderebiliriz. Tek yapmamız gereken tarla almak. Bir kara kaşa, bir kara göze, gözün dünya değer dünya malına. Tanrı'dan diledi bu kadar dilek, aman aman, bu kadar dilek. Taşıyamıyorum maşallah ya. Narlar taşıyamıyor arkadaşlar. Bak eğilmeye başlamışlar. Allah Allah. Nar, incir, üzüm, erik. Bak kayısılarımız da çok güzel oldu. Onlar da beş yıllık ağaç maşallah. Sattım bu sene pazarda. Bu hurmalar bir yıllık ağaç arkadaşlar. Siyah kakao olur mu? İki şık var arkadaşlar. Şu hurmaya bakın maşallah ya. Maşallah diyek ya. Siyah kakao olur mu arkadaşlar? İki şık var. Ömür akıp gidiyor zaman. Su gibi yıllar, aylar, günler, dakikalar, saatler akıp gidiyor. Yapacak bir şey de yok. Maşallah ya. Şunlara bak ya. Ama niye gök gürüldüyor, yağmur gelecek herhalde. Osmaniye tarafı karardı.
Ya hedefe ulaşırız. İki şık dediğim. Kışa kadar. Ocak, Şubat ayına kadar. O zamana kadar meyve dikilir arkadaş. Tarla arkadaşlar. Ya o zamana kadar tarla buluruz. Yani böyle videolar çekmeye devam ederiz. Desteklerseniz, insanlar desteklerse projeye, zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, doğal tarım hayvancılık projemizi desteklerse tarla alırız. Bu işi yaparız arkadaşlar. Gelecek nesiller ekolojik denge için iyi bir şey yapmış olursunuz. Destekleyen insanlar. Desteklemezseniz ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Sırası gelen gelir, sırası gelen gider. Önemli olan nedir? Niyettir arkadaşlar. Bir işi yapmak isteyip de yapamazsan, iyi niyetliysen inşallah yaptığı olarak kabul olunur. Bizim hedefimiz, niyetimiz bu arkadaşlar. Torunlarınızın, torunlarınızın, torunlarınızın da torunları böyle zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, nar, incir, üzüm vesaire bulmak, bulmalarını, yemelerini istiyorsanız destek olursunuz. Ya da boş ver, ne bulurlarsa yerlerse umurumuzda bile değil diyorsanız desteklemezsiniz. Başka yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Zorla olmaz bu işler. İki şık var. Ya destekleyeceğiniz ya desteklemeyeceğiniz. Desteklerseniz iyi bir şey <laughs> yapmış olursunuz. Desteklemezseniz de bilmiyorum, kötü bir şey yapmış olmazsınız. Hiçbir şey olmaz. Aynen devam. Sırası gelen gelir, sırası gelen gider. Yapacak bir şey de yok yani. Yusuf Çınar. Selam abi. Görür müsün? Görüyorum. Teşekkürler Yusuf Çınar kardeşimiz. Destek önemli arkadaşlar. Niyet önemli. Bir kişi iki kişi olması önemli değil. Allah herkesin kalbine niyetine göre verir. İyi niyetle desteklediğiniz için teşekkürler Yusuf Çınar kardeşimiz. Bir de Serdar selam demiş. Selam, teşekkürler. Arkadaşlar bu işler ne demişler? Damlaya damlaya göl olur, akar gider sel olur. Bir kişi iki kişi çoğalır gider. İyi niyetli insanlar. Lan nasıl rüzgar esmeye başladı ya. Allah Allah. Yağmur geliyor öyle. Kapkara oldu ortalık.
Nasıl? Üşümeye başladım arkadaşlar. Şu incirleri yiyelim arkadaşlar. Ya biliyorum siz de canınız istiyor belki bu işlerden. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nerede olduğunuzu bilmiyorum. Kargoyla göndermesini de bilmiyorum. Aslında göndersem de yeseniz iyi olur aslında bunları da. Yalnız işte tarla alabilirsek arkadaşlar. Çok diktiğimiz zaman, çok ürettiğimiz zaman her ilin, ülkenin pazarlarına gönderme şansımız olur arkadaşlar. O zaman parayla bulabilirsiniz. Şimdi parayla bulma şansınız da yok. Böyle belgesel gibi izleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> Her şey sizin elinizde bir şey. Projeye destek olursanız, yani destek oluyorsunuz, teşekkürler. Bunu çoğaltabilirsek kışa kadar, ağaç dikme zamanı Şubat'ta biter büyük ihtimalle, Ocak. Ocak ayına kadar, Şubat ayına kadar bir şeyler yapabilirsek, siz de İstanbul'da mı yaşıyorsunuz, New York'ta mı yaşıyorsunuz, Rusya'da mı yaşıyorsunuz bilmiyorum. <laughs> Beni izleyen arkadaşlar. Bulabilirsiniz. Yani siz bulmasanız çocuklarınız bulur. Bu tarla alabilirsek. Çocuklarınızın çocukları, torunlarınız da bulabilir. Yani boş yere aslında zarar oluyor bu. <laughs> Ya zaman işte yapacak bir şey yok. Nereden girdiysek girdik bu işe, bu sosyal medya işine. Çocuklar dediler sosyal medyaya gir, tarla. Bakın arkadaşlar şu incire ya. Allah Allah. <laughs> Ben yiyeceğim, siz bakıyorsunuz arkadaşlar. Aslında ayıp oluyor ama. Yapacak bir şey yok. Sizlerin nefsinizi ağzını sulandırmak istemiyorum aslında ama. Yani gerçekten bulamazsınız parayla böyle şeyleri, ürünleri. Olmayan bir şey bulunmaz çünkü arkadaşlar. Bunu ben diktim bak beş yıl önce. Şöyle kuru tarlaydı bura. beş yıl önce diktim bak, beş yıl sonra ağaç oldu. Meyve vermeye başladı arkadaşlar. Yani tarla bulalım böyle boş tarla. O da almanın yolu sizin desteğinize bağlı arkadaşlar. İnsanların desteğine bağlı. Bu ürüne ulaşmak isteyen ne yapacak? Videolarımı izleyecek. Ondan sonra abone, insanların abone olması için uğraşacak, mücadele edecek. Arkadaşlarına söyleyecek, tanıdıklarına söyleyecek. Ondan sonra paylaşacak diğer arkadaşlarıyla. Ya o zaman ben büyük tarla diktiğim zaman herkes bunu yiyebilecek arkadaşlar. Yoksa bak ben yiyorum, siz bakıyorsunuz, aslında ayıp oluyor. Evet, neyse kapatıyorum arkadaşlar ya. Ben de şu incirimi yiyeyim neyse.